Master Tv ekranlarından herkese merhaba. Bundan tam bir yıl önce 5 yıl garantili far parlatma diye bir video paylaşmıştık. Hacı abinin arabasına yapmıştık bunu. Hemen şurada görüyorsunuz. <laughs> Bir bakalım neler değişmiş, neler olmuş, ne kadar yıpranmış. Sizin için referans olabilir. Evet, araca şöyle bir yakından bakalım.
Bir yıl oldu mu ya?
Vallahi olmuş, bir yıl daha yaşlandık.
Hiçbir şey değişmemiş. Biz yaşlandık ama farlar yaşlanmamış.
Şöyle hatta. Evet. Bilmiyorum kamerada net gözüküyor mu ama.
O biraz içten sararmış olabilir.
Evet, o
Kapağı düşmüş onun ama bak bu içten sararmamış.
aynen içten sararmayan daha güzel gözüküyor tabii ki. O videoyu incelediğiniz zaman zaten onun eskiden de öyle olduğunu görebilirsiniz. Bazı taş gelmiş şuralara herhalde. Biraz burada deformasyon yapmış ama yine de gayet iyi durumda. Valla 5 yıl gider mi?
Gider herhalde.
Artık gider diye düşünüyorum.
5 yıl sonra <laughs> satmazsan 5 yılı da <laughs> 5 yıl sonra tekrar göster.
Garantiyi verdik yani. <laughs> Aynen. Tekrar görürüz değil mi?
Evet. Tabii tabii.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler dileriz.
İyi günler.